yanadı. Külümüzden yükselen duman bizden yanadı. Son durak son ilahi ferman bizden yanadı. Dünya düşman olsa da iman bizden yanadı. Kapıları açacak kuşkun bin niyaz kaldı. Ufka bir bak yedim, inkılaba az kaldı. O gün Kalmış Gökten üflenen ateş Birden dağın sırtında atlılar belirir Atlılar kut şehrine yediklerden girecek Bir şehir ki orada insan ayak üstünde Yalnız iman ve fikir ne sevgili ne gelecek ki akıllar delirecek ve bir devrim evvela devrimi devirir.